Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Minecraft'ı bitiriyoruz. Yeni seri yani. Yani ben sürekli şöyle yaparım. İlk olarak yatak yapmam için koyun keserim. Sonra yaparım. Sonra çalışma masası yaparım. Ben öyle bir insanım dersten. Yani ben bir köy bulmam lazım. Köydeki bütün sandıkları açıp aha, yıkık portal. Oğlum içinden şey çıkar mı ki acaba? Elmas balta. Elmas balta demedim, altın balta. Eğer altın balta çıkarsa benim için güzel olur. Yani bir köy buldum mu demir golemi falan kesebiliyorum. Alttakini birazdan alacağım. Çünkü üstlerindekini oynayayım. Minecraft'ı çok seviyorum. He. Arkadaşlar ilk önce aha köy. Hem oyunu bitirmeyi bilmeyen arkadaşlarımızı da gösterin. Ben onunla da oynarım. Eğer isterseniz ben artık istediğim. Aha. Benim şunları almam lazım. Vay be. Güzel güzel. Vay be, yakışıklı oldum aslında. Chicken Jockey. Yani chicken jockey yapıyorum. Acıkmışsın. Ya Allah diye gidelim köyün yanına. Oğlum bu deneme sürümündeki yerine benziyor ya. Aha. Bir tane tohum.
Peki tohumları koyuyor muyuz? Ha, tohumları koyabiliyor musunuz? Tamam. Bunlar sayesinde kemik tozu elde edebilirim. Fazla çıkarsa. Suya düşenleri de alacağım. Önce şuradakilerini ekelim. Fazla mı geldi? Bence fazla geldi. Zehirli patates çıktı ya. Şurada kil mi var? Evet, kilmiş bu. Ben sandım başka bir şey. Bir de dur ekelim. Bana çapa lazım. Normalde köylüleri yedirtiriz. Aa, işsiz köylü. Gidip sonra öldürelim. Merak etmeyin. Ah, Nice. Peki geri nasıl çıkacağım buradan? Ulan bir an da üstüme gelip öldürecek sandım. Oha lan. Normalde fazla gitmiyormuş canı. Kaç demir çıktı acaba ya? 3-4 tane bir daha demir golem keseceğim. 2, 4. 3, 4.
Bu şey değil. Aha, mağara. Mağaraya geleceğim. Mağaraya gelirsem çok kötü şeyler olur. Ben aklımdaki o iki şeyi hala saklıyorum. Bakalım gerçekten. Bir, iki. Ne yapacağım? Sana bunu şuraya iteyim. Bu beni itmişti. Bye. Artık burada yasa. Artık burada iskelet miskelet doğdum mu? Bunu ne yapacağım bilmem. Artık şunları da dibi bırakalım. Çünkü artık buradaki yatakları alacağım. Bu artık benim yatağım nerede diye soranlara ben aldım dersiniz. Rüzgar aldı derseniz daha çok. Oğlum burada nasıl yaşıyorsunuz ya? Ben olsam böyle girmekten korkarım. Aha. Gemide kuş. Allah, yatağımı buraya koydum. Ben artık dışarıda uyuyorum. Hani örümcek görünce dışarıda uyuyoruz ya, onun gibi. Ulan sen niye yattın? Ben yatacaktim. İnşallah bu video bayağı izlenir. İzlenirse bir soru cevap videosu yapma lazım, yani yapacağım. Hem birkaç tane, hem bir sürü soru soracağınız, bir sürü canlı yayında, bir sürü soracağınız soru. Artık bu kadar yeter demeyeceğim. Aha, adam havuz dikmiş ya.
Ama bunlar böyle değil. Burada az önce bir şey oldu da o yüzden ben konuşamadım. Yani şimdi buradan gitme zamanı. Kaçacağım. Şimdi gidebiliriz. Benim elmas bulmam lazım. Mağaraya gitmem lazım. Bunda oho bay şeyler yapacağım. Bugün burada da köy bulursam dünyanın en şanslı kişisi olurum. Biz buraya gitmiş miydik? Galiba gitmiştik, hatırladım. Daha şimdi hatırlıyorum ya. Ben Samet Kartas gibi evet, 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 evet diye gerisi yapıyorum. Olmam ben ya. Ah. Ah, pembe, he, pembe ağaç değilmiş. Kendime şöyle küçücük bir ev yapmak istiyorum. Küçücük, küçücük. Benim taş toplamam lazım. 3 tane kum yeter. Bunları ne yapacağım diye sorarsanız, bunlarla beraber kendime cam yapacağım. Dersiniz ki abi nasıl cam yapacaksın? Ben eriterek. Yani eğer bulursam taş bulacağım. Benim dağın üstüne çıkmam lazım ya. Aa, şöyle de çıkabilirim. Ha, mecbur kıracağız.
Aa, böyle de çıkabilirim. Niye dikkat edeyim? Dikkat diyor ya. Ay. Oğlum burası boşluk olsaydı kesin ben ölürdüm. Ve seri başlamadan biterdi. Allah Allah. Burada hep taş çakıl var. Kömür mömür falan yok. Ya, acaba Minecraft bana bir işaret mi veriyor? Ben mi şey acaba Mojang şey mi? Altı devri gelişimini de yaptım. 9 tane. Yeter ya. Sıraya bir tane. Kendimi sıkıştırabilir. Durmuyorum acaba? Nerede bu ya? Allah Allah. Heh, fırın burada. Al, fırın yaptım. Benim şimdi bir de çubuk yapmam lazım. Çubuk yapınca aa, demir kazma. Demir kazma yapalım. Arkadaşlar şu an ben bu kadar çekebileceğim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Nerede? Hatta belki birazdan yine bunun part 2'sini bile çekebilirim. Görüşürüz. Bay bay.